Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar hocam.
Şimdi de kartezyen çarpımı konusuyla sizlerle birlikte olacağız. Kümelerin içinde de cereyan eden bir konudur. Kümelerle bağlantısını da bu sayede kurmuş olacağız. Tabii ki bir nevi de fonksiyona geçiş sırası ve adımı da diyebilirsiniz. Buyurun, sıralı ikili kavramıyla hikayemize, serüvenimize başlayalım. Bir kümenin A ve A virgül B biçiminde yazılmış elemanlarına sıralı ikili denir. Sıralı ikililerde karşımıza çıkabilecek en basit görüntülerden biri sıralı ikililerin eşitliğidir. X virgül Y eğer A virgül B sıralı ikilileri eğer birbirine eşittir deniyorsa, ki ilk önce de şunu ifade etmekte fayda var. X'e birinci bileşen, Y'ye de ikinci bileşen ismiyle hitap ediyoruz. O halde bu eşitliğin sağlanabilmesi için birinci bileşen ve birinci bileşenlerin birbirine eşit olması lazım. Yani x'in a'ya, ikinci bileşenlerin de yine karşıdaki ikinci bileşene eşit olması lazım. Y'nin de b'ye eşit olması sayesinde herhangi iki sıralı ikinin eşitliğini şu ifadeyle birbirine eşitlemiş oluyoruz. Bakalım arkasından gelecek olan örneğimizde bunu uygulamaya çalışalım. X artı 3 virgül 7 sıralı ikilisi ile eksi 2 virgül y eksi x sıralı ikilisi eğer birbirine eşitse x artı y nedir diye sormuşuz. Çok da basit sormuşuz. Sağ olalım. Evet, o halde birinci bileşenimiz kim burada?
X artı 3.
Teşekkür ettik. Diğer taraftaki sıralı 2'deki birinci bileşenimiz kim?
Eksi 2.
Eksi 2. X artı 3'ü eksi 2'ye eşitlersek x'in eksi 5 olduğunu söyler miyiz?
Söyledik bile hocam.
Peki. O halde ikinci bileşenimiz birinci kısımda, birinci sıralı ikilide ikinci bileşenimiz kim? 7 mi?
7.
7. İkinci kısımdaki y eksi x ikinci bileşenimiz.
Y eksi x.
Evet. O halde şimdi x'i biliyorum değil mi? Eksi 5 olduğunu. O halde bildiğim eksi 5'i şurada bilinmeyen olan x'imizin yerine koyabiliriz.
Evet hocam.
Y eksi eksi 5.
Eksi
X'in yerine eksi 5 koyduk. Eşittir 7. Eksi eksiyi artı yapınca haliyle y artı 5 eşittir 7 oldu. Y'nin de buradan 2 olduğuna kanaat ettik. X artı y'yi sormuştuk. X artı y'yi sormuştuk. X'i eksi 5 bulduk. Y'yi de 2 bulduk.
2.
Toplayınca eksi 3'e ulaştık. Herhangi bir problem yaşanacak bir soru da değil zaten, değil mi?
Yok hocam.
Devam edelim. Kartezyenle alakalı çalışmamızın efendim ne demişiz? İki kümenin kartezyen çarpımı. A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere A kartezyen B nasıl ifade edilmiş? Bu ortak özellik yöntemiyle bir ifade değil mi?
Evet hocam.
Hatırlarsınız kümelerden de.
Kümelerde.
Aynen öyle.
X virgül Y sıralı ikilisi ile efendim anılan, yani A kartezyen B'nin elemanları kimlermiş? X virgül Y sıralı ikilileriymiş. Peki bu sıralı ikilileri nereden seçiyormuşuz? Birinci bileşeni A kümesinden, A kartezyen B dediğimiz için birinci bileşen A kümesinden, ikinci bileşen ise ikinci küme olan B kümesinden alınarak oluşturulmuş olan tüm kümelere bu şekilde ifade ediyormuşuz. Ardından gelen güzel bir örneğimiz var ama isterseniz bu güzel alanı şöyle basit bir örnekle de taçlandıralım. Mesela 1,2 diyelim A kümesine. B kümesine de efendim ne diyelim? A, B, C diyelim. Mesela A kartezyen B'yi istemişiz. Biz de burada B kartezyen A'yı yazalım. Peki B kartezyen A kümesi kimlerden oluşur? B kartezyen A kümesi. Birinci bileşeni B kümesinden, ikinci bileşeni de A kümesinden olmak üzere sıralı ikililer yazacağız.
B'den A'dan.
Hadi buyurun yazalım. Şurada güzel turuncumuz vardı. Evet. B kümesinin ilk elemanı olan kimi alalım mesela buradan? A'yı alalım.
Bu sefer A, peki A'yı alalım.
Değil mi? A'dan başlayalım. A'dan başladık. A'dan başladık. Ama turuncu kalemimiz bizi yarı yolda bıraktı. O halde sevgili mavi kalemimize geçelim. Peki A ile başladık. A. A'nın yanına B kümesinden aldığımız A'nın yanına A kümesinden diğer elemanları yazacağız. Mesela 1'i yazdık. Sonra yine A'nın yanına 2'yi yazarak A ile olan çalışmamızı bitirdik.
2'yi yazabiliriz.
Gelelim B'ye. Birinci bileşen B olsun bu sefer. B'nin yanına yine 1'i koyabiliriz.
1
B'nin yanına 2'yi koyabiliriz ve bittik. Şimdi de C'nin yanına 1'i ve C'nin yanına 2'yi koyarak bitirebiliriz ki B kartezyen A kümesini yazdık. Dilerseniz siz de A kartezyen B'yi kendiniz yazın. Bakalım arkadan ne tür bir sorumuz gelmiş. Şimdi canınız da çekebilir, acıkabilirsiniz de ama güzel güzel orada kelimeler var bakın. Y kümesinde, yemek kümesinde sebzemiz var, etimiz var, pilavımız var. Tam da efendim et pilav deyince tam da düğün mevsimi değil mi? Sonra ne var burada? İ. Kim bu? İçecek. İçeceklerden neler varmış? Ayran varmış, gazoz varmış. Canınız ne istiyorsa artık. Kümelerinin elemanlarıyla bir akşam yemeğini Y kartezyen I kümesinin yardımıyla belirleyip şema ile de gösterelim demişiz. Peki Y kartezyen I kümesini arkadaşlar yazmaya başlayalım o zaman. Y kartezyen I kümesi. Yani birinci bileşen yemek kümesinden, ikinci bileşen de içecek kümesinden.
yemekten içecek.
Peki hadi buyurun bakalım. İlk yemeğimiz hangisini istersiniz?
Et.
Et. Peki ya, ne kadar enteresan. Etle başladık. Etin yanına ayran mı alırsınız, gazoz mu alırsınız?
Ayran alırım.
Ayran alırsınız.
Ayranı yazdık. Etin yanına ayran. Peki etin yanına belki bazıları da gazoz istemez mi?
Bir de gazoz.
Gazoz. Etle diğerlerini birleştirdik. İster et ayran alırsınız, isterse etle gazozu alırsınız dedik. Peki eti bıraktık. Bir başkası da pilav çekmez mi canı?
Pilav,
Pilav. Pilavın yanına ayran alalım veya pilavın yanına gazoz alalım.
gazoz.
Kapattık. Kim kaldı geriye? Sebzemiz.
Sebze,
Haydi yazalım. Sebzemizi de aşağı yazalım. Sebze, ayran,
ayran, sebze, gazoz ve gazoz.
sebze, gazoz. Ve kapattık. Y kartezyen I kümesini yazabilmiş olduk. Peki şu an buraya yazmayacağım ama şöyle söyleyelim. Şimdi burada Y kartezyen I deyince ilk önce yemeği aldık, sonra içeceği aldık. Peki I kartezyen Y deyince ne olur?
Önce içecekten seçeceğiz değil mi hocam?
Tabii o zaman sıralama değişti mi? Sıralama değişince ne olur? Y kartezyen I kümesi ile I kartezyen Y kümesinin de ne kadar farklı iki küme olduğunu anlamış oluruz. Çünkü birinde eti ilk önce yiyoruz, diğerinde ayranı sonra, değil mi?
Evet hocam.
Ve diğerinde de ayranı ilk önce alırken eti sonra alıyoruz. Ne kadar garip olur değil mi? Ayranı önce içeceğiz, eti sonra yiyeceğiz. Evet, garip. Dolayısıyla Y kartezyen I ile I kartezyen Y kümelerinin farkını da burada ortaya koymuş ve ifade etmiş olduk. Dilerseniz bir de Y kartezyen I'yi şema ile gösterelim. Nasıl olacak bu şema bakalım. Şöyle aldık. Şöyle aldık.
Grafikte mi göstereceğiz hocam?
Harikasınız. Şema dediğimiz şey grafikle alakalı. Efendim grafiğimizde Y kartezyen I. Birinci bileşen olan Y kümemizi X eksenine yerleştiriyoruz. İkinci bileşenimiz olan I ise Y eksenine yerleştiriyoruz. Peki buyurun. Alalım. Ne alalım? Y kümesinde, yemek kümesinde kimler var? Sebze, et, pilav var.
Sebze, et, pilav.
Sebze, sebze, et ve
Et ve pilav. Hocam bunların sıralaması önemli mi? Örneğin pilavı önceye, işte sebzeyi, eti, bunların sırası önemli mi grafikte yerleştirirken?
hiç önemli değil. Mühim olan zaten aynen öyle.
Yani pilavı da önce yazabiliriz değil mi grafikte?
Aynen. Yani şurada yazılan sırada yazmak zorunda değiliz.
Değiliz.
Problem yok. Ama bazen sayılar verecekler. 0, 1, 2 falan. Tabii ki onu sayı doğrusu üzerinde belli bir sırada yazmak zorunda mıyız? Elbette ki. Tamam.
Hı hı.
Peki şimdi ayran ve gazoz içeceklerde onları da yerleştirelim. Ayranı yazdık. Sonra da gazozu yazdık.
Gazoz.
Şimdi ne yapacağız? Bunları birleştireceğiz. Sebze kimlerle birleşmişti? Ayran ve gazozla birleşmişti. O halde hadi buyurun birleşsinler. Sebze ve ayran. Sıralı ikilisini ifade etmiş oluyoruz. Sebze ve gazoz.
Ayran ve gazozla birleştirdik.
Değil mi? Aynen öyle. Birleştirdiklerimizi de burada göstermiş oluyoruz. Etle ayran birleştik.
Et ve gazoz.
Et ve gazozla da birleştik.
Pilavı ayranla, pilavı gazozla da denemeden olmaz dedik. Onları da gösterdik. İşte şema ile gösterimini de bu şekilde yapabilmiş oluyoruz. Kartezyen çarpıma devam edeceğiz. Çarpımın özellikleriyle bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Teşekkür ederiz hocam. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.